Keşke yaşasaydın gelip varırdım. Gitmemiş gibisin.
İşte bu abi.
Sanki buradasın annem.
İşte bu abi, hayat bu.
Canım deyip sevdin küçük kızını, bana yedirirdin yerdin azını. Tutardım her daim ben de sözümü. Söylüyorum sanki candasın annem. Konaklar yaptırdın oturtamadın, içini doldurup yatıramadın.
İşte bu abi. Şiir bu.
Gideni geriye getiremedin. Gözlüyorum sanki candasın annem. Durdu kızın ağlıyor, yokluğun arar. Bırakıp gidişin bağrımı yarar. Dert bilmez derdimi bilmem ne sanır. Gözümün içinde candasın annem. Gözümün içinde candasın annem.
Evet değerli konuklarımız.